Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kınık Köyü'nün şelalesine gideceğiz. Farklı bir yol olsun diye Osmaneli üzerinden gidiyoruz. Osmaneli üzerinden Balçıkhisar Köyü, oradan Cumalı, Beyce, en sonunda Kınık Köyü'ne gideceğiz. Kınık Köyü'ne geldikten sonra biraz böyle 15 dakika engebeli bir yolda gideceğiz. Gelirken yolumuz çok güzeldi. Kısa kısa çektik size. Kınık yolundan sonra biraz engebeli bir yolda gideceğiz.
Hafif sağa yönelin.
Evet arkadaşlar, sonunda ulaştık. Kınık Şelalesi Tabiat Parkı. Buradan böyle yolumuz gidiyor. Bu saatten sonra yayan bir şekilde devam edeceğiz. Evet, yolumuz böyle. Tabiat Parkı yazısından düz geldiğimizde böyle devam ediyor. Şuralar var. Su sesini de duyuyorsunuz. Böyle mükemmel bir doğanın içindeyiz şu an. Büyük ihtimal şu an karşımıza çıkacak artık şelale. Evet, karşımızda şu an. Ağaçlar. Ay. <laughs> İncir düştü tepeme. <laughs> Ve geldik. İşte gene mükemmel bir doğa harikası. Şöyle.
Burası da şelalemiz. Tabii ki de gene insanlarımız buraları böyle kirletmiş. Pislikler dolu. Doğamız çok güzel ama insanlarımız hor kullanıyor.
Çok derin değil burası.
Burası da şelale. Eşim ayaklarını soktu, çok güzel diyor. Hafif soğukmuş. Şöyle göstereyim.